Arkadaşlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Hayırlı hafta sonları. 2016 model Suzuki Baleno aracın içerisindeyiz. Gerçekten neden bilmiyorum ama bu Uzak Doğu, özellikle Japon araçlarına acayip derecede bir sempati duyuyorum arkadaşlar. Bu arabada oldukça güzel. Çok beğendiğim araçlardan bir tanesi arkadaşlar. Bir bayan aracı olduğunu zaten sanırım söylememe gerek yok. Şimdi aracın yine orijinal anahtarı, işte Uzak Doğuların, Japonların işte son derece sağlam yaptığı anahtar arkadaşlar. Honda'lar da aynı bu şekilde. Görüntü açısından bizlerden tam not almasa da arkadaşlar, ben bir usta olarak, bir anahtarcı olarak söyleyebilirim ki arkadaşlar, bu anahtar ömür boyu kullanılsa dahi sorun çıkartmıyor arkadaşlar. Yeter ki sıvı teması olmasın, suya girmesin arkadaşlar. Bunun altını çiziyorum. Gerçekten çok kaliteli. Bizim yapmış olduğumuz anahtar da arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle kalite anlamında orijinalini asla aratmaz. Birçok videomda tekrarlıyorum ama yine bu videoda da altını geçeyim. Şu buton basma yerleri birbirinden bağımsız olduğu için arkadaşlar asla ama asla şişme, kabarma söz konusu olmaz. Yine şu suste ve yay mekanizması arkadaşlar kesinlikle bozulmaz. Yani şöyle şu düğmesine basmadan kapatılmazsa eğer, kapatılmaya çalışılmazsa eğer kesinlikle bozulmaz arkadaşlar. Yine aynı şekilde şu anahtarın arkadaşlar bakın, şöyle de bir güneş fazla ama nasıl yapsak şöyle. Evet. Bakın arkadaşlar, şuradaki bağlantı noktası fabrikasyon dedim ve hemen bir parantez açıyorum arkadaşlar. Bakın araba şak diye kendini birdenbire kilitledi. Açık pozisyondaydı. Anahtar burada koltuğun üstündeydi arkadaşlar. Aracımız kendisini kilitledi. Yani acaba kontaktayken kilitler miydi? Yani şu pozisyonda kilitler miydi bilmiyorum ama siz yine de arkadaşlar işte herhangi bir bakkala, markete veya işte arabadan aşağı indiğinizde kesinlikle ama kesinlikle aracı çalışır veya stop halindeyken anahtarı içerisinde bırakmayın arkadaşlar. Anahtarı kesinlikle yanınıza almanızı tavsiye ederim. Arkasındaki Suzuki logomuz şöyle damla. Suste ve yay mekanizmamız çok kaliteli dedik. Şöyle biraz daha yakınlaştırıyorum ama çok daha net oldu sanki. Evet arkadaşlar bakın. Şöyle detaylı bir şekilde göstereyim size.
Güneş de maşallah. Arkadaşlar çok kaliteli ya. Şu kumlu malzemenin güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten çok kaliteli. Logo bakalım. Yani milimetrik yerinde gibi ha. Sizce nasıl? Çok dikkat ediyorum arkadaşlar. Özellikle şu anahtarın bağlantı noktasına bakın. Görüyor musunuz? Herhangi bir eğe izi, törpü izi kesinlikle yok. Bakalım. Gayet güzel. Sanki şöyle birazcık sağ tarafa mı yakın? Ya da şuradan biraz aldık. Şuradan da aldık. Hani anahtara şu çarpmasın diye sanırım sağ taraftan biraz daha alacağız. O zaman biraz daha nizami duracak. Evet arkadaşlar. İstinye Çelik Anahtar, Mustafa Çelik ben arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Aşağıda açıklama bölümünde iletişim bilgilerimi detaylı bir şekilde yazacağım sizin için. Çalışmasında da herhangi bir sıkıntı yok. 0539 670 82 31 0539 670 82 31 numaralı telefondan bana 24 saat ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Instagram'dan da bizi takip edin. Oto Anahtarı İ ile Oto Anahtarı kullanıcı adımız arkadaşlar. Zaten direkt en başta çıkıyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İstinye Çelik Anahtar, Mustafa Çelik ben arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. 0539 670 82 31. Hoşça kalın.